Artık çoğu film ana karakterinin aynı evrende olmasına alıştık. Fakat oyunlarda aynı şeyin olduğunu biliyor muydunuz? Bunlara örnek vermek gerekirse Super Mario Bros ve Donkey Kong veya Doom ve Wolfenstein oyunları örnek verebiliriz. Peki ya oyunları oynayıp fark etmediğiniz bağlantılar? Bu videoda sizlere birbiriyle bariz bağlantı kuran oyunları göstereceğim. İyi seyirler. Her iki oyunun da gerçek dünyada geçtiği ve soğukkanlı katiller etrafında döndüğü göz önüne alındığında hem Hitman hem de Kane and Lynch serisinin aynı dünyada gerçekleşmesi şaşırtıcı olmamalı. İlk bağlantıyı Hitman Blood Money oyununda Kane'den Lynch'in hapishaneden kaçtığını anlatan bir makalede görüyoruz. Bu ikilinin ilk oyunda yaşadığı olaylara denk geliyor. Bu sadece bir easteregg olarak görülse de bundan sonra çıkan Hitman Absolution oyununda hem Kane'i hem de Lynch'i bir barda yakından görebiliyoruz. Kane'i barın içinde öylece dururken, Lynch'i de dışarıda bir av tüfeğiyle atış alıştırması yaparken görüyoruz. Ve eğer isterseniz Kane'i yumruk kavgasına döverek öldürebilir, Lynch'i de ister gizlice gidip boğabilir, isterseniz vurabilirsiniz. Tamamen size kalmış. G T A serisiyle R D R serisinin aynı evrende geçip geçmediği her zaman bir tartışma konusu olmuştur. G T A'nın Manhunt ve Bully oyunu ile aynı dünyada geçtiğini biliyoruz. Fakat yapımcılar John Marston'ın G T A'nın dünyasına dahil olduğu ya da olmadığı konusunda hep ucu açık konuştular. Herhangi bir onaylama beklemeden G T A'nın içinde bulunan birkaç detaydan aynı dünyada geçtiklerini varsayabiliyoruz. Los Santos'un dört bir yanında bulunabilen kitaplıklarda ismi Red Dead, yazarı da Jack Marston olan bir kitap bulabilirsiniz. Bu kitabın ne anlattığını bilmesek de babasının yaşadıklarını anlattığı veya Edgar Ross'tan intikamını aldıktan sonra Jack Marston'ın nasıl bir hayat yaşadığını anlatıyor olabilir. Tüm bu göndermeye rağmen iki dünya arasında bariz bir tutarsızlık da mevcut. Red Dead serisi New York gibi yerlerin gerçek isimlerini kullanırken G T A serisi her zaman kurgusal isimleri tercih ediyor. Bu da kanıtlara rağmen emin olmamızı zorlaştırıyor. Her ne kadar biri kayak oyunu bir de yarış oyunu olsa da her ikisinin de gerçek dünyada nasıl var olduğu gibi video oyunları dünyasına da yakın ilişkili olduklarını bu örnekte görebiliyoruz. Burnout Paradise oyununda lastik yakıp rakiplerinizi ezerken S S X serisinin oynayanlara tanıdık gelebilecek bir isim olan D J Atomica'nın birkaç radyo yayınını duyabilirsiniz. Tek gönderme bu da değil. Radyo yayını sırasında D J Atomica'nın S S X oyunundaki oynanabilir karakterlerden biri olan Mac Frehley için bir mesaj okuyacağını da duyabilirsiniz. Bu mesajda Mac'e son zamanlardaki kar yağışı göz önüne alındığında dağın kayak için ideal koşullara sahip olduğunu söyleyecektir.
Just got a call from my old friend Mac Fraser. He's working as a park ranger on top of Peaks one and two. Now, he said it's been raining hard up there, and before long it'll be starting to snow. He's been making sure those trails are gonna be ready for some sweet riding this winter. Might be time to dust off my snowboard. Well, but not yet. Keep it locked here to Crash F Because this is D J Atomica.
Bunda çok daha fütüristik olmasına rağmen Mirror's Edge ve Battlefield Bad Company serilerinin yaklaşık aynı zamanda gerçekleştiği ve ilk düşünülenden çok daha derin bir bağlantı paylaştığı ortaya çıktı. Her iki oyunun da DICE tarafından geliştirilmiş olmasının yanı sıra ilk Mirror's Edge oyununun olayları boyunca iki oyunu birbirine bağlayan birkaç küçük kanıt mevcut. Bunlardan en belirgin olanı asansörde kısa bir mola sırasında duyulabilen radyo yayınlarıdır. Serdaristan ülkesine karşı devam eden çatışmanın nasıl daha da kötüye gittiği ve ordunun mümkün olan en kısa sürede bir çözüm arayacağı ayrıntılarıyla anlatılıyor. Battlefield Bad Company'yi oynayanlar, Serdaristan'ın karşı karşıya gelmeniz gereken bir düşmanca güç olduğunu ve haber yayında bahsedilen askeri müdahalenin o oyunun olaylarıyla ilgili olduğunu bileceklerdir. Bunun yanı sıra Bad Company'nin hikaye modunda Mirror's Edge'deki koşuculardan birine ait bir çanta bulmak da mümkün. Bu da sadece bu bağlantıyı güçlendirmeye hizmet eden ve koşucuların Serdaristan'daki varlığıyla ilgili bazı sorular ortaya çıkaran bir durum. Modern oyunlar arasında en büyük gişe rekorları kıran franchise'lardan ikisi olan Uncharted ve Last of Us serileri etkileşimli hikaye anlatımında sınırları zorlayan oyunlardı. Zaten sonrasında film ve televizyon dünyalarına sıçramaları hikaye anlatma yeteneklerinin de bir kanıtıdır. Ama ikisinin de bağlantılı olduğunu biliyor muydunuz? Uncharted üç oyununda kartal gözlü oyuncular Felicia Lynn'in barında duran bir gazeteyi görebilirler. İlk başta oldukça gereksiz gözükse de üzerinde başlıkta şöyle yazıyor. Bilim adamları hala ölümcül mantarı anlamak için mücadele ediyor. Bu elbette The Last of Us'a salgına yol açan mantar enfeksiyonuna bir atıfta bulunuyor. Ve The Last of Us'ın Petersburg'da geçtiği İngiltere'de rapor ediliyor olması bunun her iki evreni de birbirine bağlayan büyük bir olay olacağını yeterince büyük bir göstergesi. Söylemeye gerek yok. Dövüş oyunları ve korku oyunları oyun sektörünün zıt uçlarındalar. Bir tür oyuncuyu yetenekli bir savaşçının yerine koyarken diğeri korkunç olasılıklar karşısında tüm savunma araçlarını ortadan kaldırarak sizi tedirgin etmeye çalışıyor. Bu da hem Dead or Alive hem de Fatal Frame serilerinin aynı evrende var olduğu gerçeğini biraz daha kafa karıştırıcı kılıyor. Ama iki oyun da Koei Tecmo tarafından yapılmış olduğu için aralarında bağlantı olması sizi o kadar şaşırtmasın. Bu iki oyunu birbirine bağlayan noktaya gelirsek, Fatal Frame oyununu tamamladığınızda ekstra bir dizi bonus görevin kilidi açılacak. Bu görevlerde Dead or Alive oyununda bulunan Ayane karakteriyle oynuyorsunuz. Ama ne yazık ki Dead or Alive oyununda olduğu gibi ninja yeteneklerinizi kullanamayacaksınız. Onun yerine elinize sadece bir el feneri olacak. İyi oyunlar. The Sims üç oyununda hile kodlarını bilen veya oyunu manyak gibi oynayan oyuncular için Ambition D L C'si sayesinde zaman makinesi yapmanız mümkün. Bu tarz bir makine bir sürü kargaşaya sebep olabilirken aynı zamanda hayal edebileceğiniz en garip oyun bağlantılarından birine de ev sahipliği yapıyor. Zaman ve uzayda dolaştıktan sonra siminiz geri dönecek ve ekranın sağ üst köşesinde bir metin kutusu size neler yaptıkları konusunda ipucu verecektir. Bu ipuçlarından birinde Mass Effect serisine bir gönderme yaparak zaman yolculuğu yaparken yanlışlıkla bir kalabalığın ortasında belirdim. Ama kimse fark etmedi. Herkes Shepard adında birinin galaksiyi devasa bir antik makine tanrısı tehdidinden nasıl kurtardığı konusunda tezahürat yapıyorlardı. Kutlama harikaydı yazıyor. Bu da oyunların arasındaki bağlantıyı bize göstermiş oluyor. Bugünlük bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.